ilk İlk suç. Allah söylüyor sureyi müttefil, ilk suç. Kafirlikten Allah'ı tanımamak, takmamak, önemsememek, adını bile anmamaktan sonra en büyük pislik Allah'ı pratikte protesto etmektir. Hay ala sala, haydi kulum. Gelmiyorum. Haydi kulum. Oturma grevi yapıyorum. Oturma eylemi yapıyorum. Hayır. Polis bile kaldıramaz. Hani yolun suratına oturuyorlar, eylemcileri polis bile kaldıramıyor. Adamın pratiği bu. Televizyonun baştan kalkmam, bilgisayarımı kapatmam, aracımı durdurmam, makinada stop yapmam, konuşmama ara bile vermem, istediğin kadar çağır. Öyle mi? Hadi güle güle yanasın. Hadi güle güle yanasın. Hadi bunlar neyse. Bir pazar gününü düşünün, özgür gününüz, pijamalı gününüz, pijamayla başladı hayat, pijamayla bitti. Evde muhabbet o biçim, Allah bereket versin. Veya hava arasında pikniktesiniz. Yaylanın çimenine, kuzularla yayıldınız. Çalık çocuk, koşuşturdun, top oynadınız, köpüklü hayranlar. Bağırışma, çağrışma, yorgunluktan hamladınız. Araç kullanacak gücünüz bile yok, akşama yığıldınız, kaldınız. Ne eksiğiniz var? Mangalda çay bile demlediniz. Bir eksik var. O çayırların üzerinde dört ayaklılar koştu, birileri de koştu. O çayırların üzerine Sübhane Rabbel Ala demeyenin, tekbir almayanın, iki büklüm olmayanın arkadaşlar, o rahat günde bile Eğlencesinin arasında bile Allah'a evet demeyen adamsın sen. Tatilinde bile Allah'a hayır dedin sen. En rahat, en firi zamanında bile dininin direğini sen dinamit bağladın, uçurdun. Senin dinin harabe artık. Sen harabede yaşayan bir baykuşsun. Namaz kılmayan adam. Sen harabelerin baykuşu bile değilsin. Namaz kılmayan kişi. Hazreti Muhammed'in demecine dayanarak sana sesleniyorum. Allah beni de senin de affetsin önce. Benzerlerimizi bağışlasın. Ey namazını gönüllü terk eden kişi, henüz diyen kişi, ileriye sallayan kişi, hemen terakka fakat hedem ettiğin hadis şerfine istinaden kim namazını bile bile terk ederse, hani insan unutur, Allah korusun, uyur, uyanamaz biri, sanki narkoz yemiş gibi o. Hasta tavuk gibi kalkar, tekrar düşer. Bir daha kalkar, tekrar el ile böyle alarma basar. E, eli alarmda kalır. Eli alarmda kalır. Çığnış adam geç yatmış, yorgun. Veya da biraz sonra derken bir daha bakar ki saat olmuş 8. Bunun dışında. Bunun dışında arkadaşlar, namazı terk eden kimse diyor peygamberimiz dinini yıkmıştır o adam onun dini yerle bir olmuştur. Yerle bir olmuş harabede de kim tüner? Baykuş. Sen dinin baykuş olmuşsun. Seherlerde ötecek bülbül olman gerekirken bir güle aşık, güller gülü Muhammed Mustafa'ya aşık, o güller yaratan Allah'a aşkını gül üzerinden dertlendiren dertli dertli cikcikleriyle Allah'a açan Otur bir zikir ile Allah'a böyle derdini yanan bir sevimli şirin bülbül olman gerekirken hiç gitti mi? Cehennemin dibindesin.